Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sabah kahvaltıları için, yemek için nasıl arzu ederseniz yiyebileceğiniz bir menemen tarifine geldik. Önce biberlerimi ufak ufak keseyim. Ben 3 kişilik yapacağım. 3 kişiye ikişer yumurtadan 6 yumurtam var. Beyazıyla sarısını ayırdım. Burada da domates sosum var. Yazdan hazırladığım, küp küp doğradığım, kabuklarını soyduğum bir sos. Evet. Şimdi bunları öldürmek için ocağımıza geçelim. Tavama 3 çorba kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Şöyle. Şimdi bunun içine biberlerimi koyuyorum. Bunları böyle iyice yumuşayana kadar karıştıra karıştıra pişireceğim. Bunun içine domates sosumu döküyorum. Bunun içine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzumu da ilave edeyim. Biraz dökeyim. Bunu karıştırayım. Şimdi bunun domatesin suyunu çekene kadar pişireceğiz. Hem domates kokusu kalmayacak hem de domateslerimizin suları çekecek. Tek domatesin kendisi kalacak. Yumurtalarımı ben beyazını ve sarısını ayırdım. 6 tane yumurtam var. Kişi başı ikişer tane hesapladım. Şimdi önce beyazını koyuyorum. Bunu iyice şöyle karıştırıp pişirmeye bırakıyorum. Şimdi bir müddet bununla pişecek yine. Daha bir lezzetli oluyor. Bir de böyle deneyeyim. Şimdi beyazının da pişmesi için bir müddet bekleyeceğim. İyice pişsin. Bunun içine sarısını atacağım. Sarısını şöyle bir sarısını da döküyorum.
Arzu edenler kırmızı biber de koyabilir acı. Acıyı sevenler. Nefis bir koku. Harika. Oturup ekmeğimizi batıra batıra yiyeceğiz. Hafif yine kırmızı biberimden atayım. Acı. Herkese afiyet olsun.